Alman medyasında yer alan haberlere göre Alman telekom şirketinin menajerleri VOLKSWAGEN şirketinden milyonlarca euro değerinde sipariş alabilmek için Alman 1. Lig takımlarından VfL Wolfsburg'la yaptıkları sponsorluk sözleşmesini uzatmaya çalıştı. VOLKSWAGEN milli futbolcu Tuncay Şanlı'nın transfer olduğu VfL Wolfsburg takımının sahibi ve ana sermayecisi konumunda. Savcılığın söz konusu şirketlerin bürolarında arama yaptığı bildirildi. Stuttgart Savcılığı'nın halen görevde olan bazı yöneticiler ve eski menajerlerle şirketin bazı çalışanları hakkında soruşturma başlattığı bildirildi. Savcılık geçen hafta 4 şehirde toplam 8 büroda konuyla ilgili arama yaptığını doğruladı. Skandalın Alman telekom şirketinin T-System adlı kardeş firmasında bazı düzensizlikler keşfetmesi ve durumu savcılığa bildirmesiyle ortaya çıktığı gelen haberler arasında. VOLKSWAGEN şirketi tarafından yapılan açıklamada savcılığa tam destek verildiği kaydedildi. VfL Wolfsburg çalışanları hakkındaysa herhangi bir soruşturma olmadığı belirtildi.